Akıllı saat düşündük biz. Şimdi yaşlılarımızın nabız, tansiyon sorunları olduğu için bunu taktığında annemiz nabzını, tansiyonunu görebilirsiniz.
Ha. Ha. Ha, tamam.
Sağlığını biz mümkün mertebe önemsiyoruz. Şimdi böyle bir akıllı bileklik yaptık, getirttik. Başkanımızın talimatıyla hareket ettik.
Sağ olsun yavrum. Sen o, sen onu söyle.
Nabız ölçüyor, tansiyon ölçüyor, bileğinize takılı tutuyorsunuz. Nabızın, e, tansiyonu bu gibi şeyleri ölçebiliyorsunuz. Aynı zamanda saat olarak da kullanabiliyorsunuz.
Nabızını ölçüyor işte.
Vereceğim sonra göreceğiz yani.
Tamam.
Buyur başkanım, sen takdim.
Teşekkür ederim.
Geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ne var ne yok, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Kutlu olsun.
Sağ ol.
O şehit olsun. Sağ ol. O şehitlerimiz sayesinde biz bugün buradayız. Aynen. Onlar da nur içinde yatsınlar. Allah sizlerden razı olsun. Böyle evlatlar yetiştirmişsiniz. Şimdi başkanımızın küçük bir hediyesi var. Babalar Günü. Kimse yok. Hediye
Vallahi dedim başkanımıza, vekilimize.